Sahra şimdi.
Senin kızın.
Kliniğe gitmemek için direnirken sen mi tuttun onu? Sen mi sürükledin kürtaj için doktorun odasına?
Oğlum. Torununun, doğmamış bir çocuğun canını nasıl kastedersin?
Hepsi senin yüzünden!
Nihayet herkesin uzun zamandır beklediği bölüm geldi ve Orhun Sahra sayesinde ses kaydını dinledi. Orhun Hira ile konuştu ve Hira Orhun'a Sahra senin kızın diye söyledi. Orhun Sahra ile bir araya gelecek ve baba kız olarak hayatına devam ederken aynı mutluluk içinde yine öfkelendi. Önce sultanı bulan Orhun Hira'yı kürtaj yaptırmaya zorladığı için ona bağırdı. Orhun daha sonra Afife'yi ve Haldun'u bulacak ve bu iki iblise olan tüm kötülüğünü ortadan kaldıracak. Padişah Hira'yı suçlayacak, ona vurmak isteyecek ama bu sefer Hira karşılık verecek ve padişaha saldıracak. Orhun, Hira ve Sahra tekrardan mutlu olsunlar. Tüm kötülükler şimdi bitsin. Siz de benim gibi düşünüyorsanız yorumlar kısmına bolca mavi boncuk, kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Orhun çok kızgın çünkü Afife kendi torununu öldürmeye çalışmıştır. Afife Orhun'u sonsuza dek kaybettiğini söyleyecek. Orhun 6 yıldır Sahra ve Hira'dan uzak olduğu için çok öfkelidir. Orhun Hira hakkında gerçeği söylemediği için Haldun'u da bulacak ve onu dövecek. Orhun Haldun'a her vurduğunda aslında padişaha ve Afife'ye olan öfkesini düşünüyor. Orhun kadın olduğu için annesine ve padişaha zarar veremezdi. Orhun konağa çok üzülerek dönecek ve Hira Orhun'u bekleyecek. Orhun ve Hira birbirlerine sımsıkı sarılacaklar.